Hiçbir savaşta yenilmeyen bir komutan, korkakların gözüne uyku girmesin diyen bir kahraman, şehadet aşkıyla yanan bir gönül, Allah'ın kılıcı Seyfullah Halit bin Velid'i konuşacağız bugün. Halit bin Velid Beni Mahzum kabilesindendi. Babası Velid bin Muğire Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik geldiğinde müşriklerin niye ona peygamberlik gelsin ki? Velid buna daha layıktır. Gelecek olsa ona gelirdi dedikleri Kureyş'in liderlerindendi. Mekke'nin askeri gücünü elinde bulunduran bu aile Halid'i özel yetiştirmişti. Ok atma, mızrak kullanma ve her türlü sporda maharet kazanmıştı Halid. Tam bir askerdi. Kalemler ve kelamlar onu anlatmaktan acizdir. Bismillah diyerek içtiği zehrin tesir etmediği bir korkusuz. Uyumayan ve uyutmayan bir kumandan. 35 savaş, 280 seriye ve gazve, diğer diğer coğrafyaları İslamlaştıran bir mücahitten bahsediyoruz. On binlerin Müslüman olmasına vesile olan bir örnek insan. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy gelmeye başladığı Hira'dan beri 20 yıl geçmiştir. Halit 47 yaşındadır. 3 yılı Peygamber Efendimizle geçireceği 14 yıllık Müslümanlık hayatı o gün başlayacaktı. Aslında 20 yıldır hidayetin tohumları kalbinde yeşereceği günü beklemekteydi. Hep tartıyor, düşünüyor ama hep bir şeyler engel oluyordu. Savaşlar mesela. Zira o tarihte eşi benzeri görülmemiş bir askerdi. Gelmiş geçmiş en büyük ikinci askeri deha dersek yanılmış olmayız. Savaş psikolojisi farklıdır kahraman mizaçlarda. Şecaati o kadar yüksektir ki kabullenmez batıl üzere olduğunu. Ve batıl üzereydi yıllarca Halit. İslam'a karşı çok da darbeler vuruyordu. Nitekim Uhud Muharebesi'nde nice mücahidin şehit olmasına sebep olan taarruzu Halit bin Velid yapmış, Müslümanları zor durumda bırakmıştı. Üstad bu durumu mazideki sahabeler müstakbeldeki sahabelere yenilmiş diyerek çok naif bir şekilde izah eder. İslam'a girişi tıpkı Amr bin As veya Osman bin Talha gibi barış döneminde Hudeybiye'den sonra başlayan sulh döneminde olmuştur. Savaştaki gururlu duruş barış döneminde takınılmadığından olsa gerek Halit bin Velid'in gönlüne hidayet damlaları akmaya başlamıştı. Müslümanların güzel ahlakı onun ruhunu eritiyor, hak üzere olduklarını fark etmeye başlıyordu. İşte İslam'ı yaşamanın faydaları. Yani hal diliyle anlatmanın. Bugün bizler doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu hal ve tavırlarımızda göstersek, sair dinlerin fertleri bölük bölük, fevç fevç İslam'a girerlerdi. Asr-ı saadet buna şahittir. Hudeybiye'den bir yıl sonraydı. Savaş dönemi bitmiş, sulh döneminde Kur'an kendi elmas kılıcını çekmiş ve Kur'an'ın cihadı başlamıştı. Topraklardan önce gönülleri fethediyordu. 19 yıldır Müslüman olanların sayısı kadar insan bir senede İslam'a girmişti neredeyse. Bu yüzden Kur'an mağlubiyet gibi görünen Hudeybiye anlaşmasında fethi mübin, yani apaçık bir fetih demişti. Harp zamanı İslam'a karşı kaldırdıkları gardlarını indiren Ve ördükleri duvarları yıkılan nice gönüller gibi Halit de dayanamayacaktı. Kaza umresini yapmak üzere Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve beraberindeki Müslümanlar Mekke'ye girmiş, müşrikler de Mekke'yi anlaşma üzere boşaltmışlardı. 3 gün sürecekti bu. Nebiler Nebisi Mekke'ye gelir gelmez Halit bin Velid'in nerede olduğunu sordu. Halit gibi akıllı birisi nasıl olur da bugüne kadar İslam'a girmediğine hayret ediyorum demişti. Ve onu taltif etmişti. Yani övmüştü, met etmişti. Bunu duyan sahabe Halid'in kardeşi Velid hemen bir mektup yazdı ve daha fazla geç kalmamasını, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın onu methettiğini, İslam'la şereflenmekte acele etmesini yazdı. Mektubu alınca uzun zamandır Müslüman olup olmamayı düşünen Halid'in kimyası bir anda değişti ve kalbi muhabbetle doldu. Müslüman olmaya karar verdi ve hemen Medine'ye doğru yola çıktı. Yolda Hüda mevkisinde Osman bin Talha ve Arap'ın dahisi denilen Amr bin As'la karşılaştı. Onlar da İslam'a karar vermişlerdi. Beraberce Huzur-u Nebevi'ye vardılar. Efendimiz onların gelişini Kureyş ciğerparelerini size gönderdi diyerek müjdelemişti. Halid'i muhabbetle karşıladı sevgililer sevgilisi. Hoş geldin ey hicret yolcusu dedi. O ortamı düşünsenize ya. Taptaze bir gül kokusu böyle. İnsanın ciğerlerini mest ediyor. Herkesin kalbi aşkın heyecanından duracak gibi çarpıyor. Muhabbet doldurup taşırıyor o meclisi. Hazreti Ebubekir orada, Ali orada, Ömer orada, Osman orada, tüm sahabeler orada. Taşlar, ağaçlar selam veriyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Önce birkaç dakika Halit'le bakışıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O nazar ki taşı eritir, yürek nasıl dayansın? Biz tatmadık ki nereden bilelim o lezzeti? Tüm ümmetin belki bu gece o gözlerle göz göze gelir de tüm dertlerimi unuturum diye rüyaya yattığı o sevgilinin sevgi dolu gözleri şimdi Halid'in gözlerine bir mana aşılıyor gibiydi. Eridi bitti Halid. Ya Resulallah, ben Müslüman olmaya geldim dedi, şehadet getirdi. Efendimiz hamd ederek zaten senin gibi akıllı birinin İslam'a ilgisiz kalamayacağını, İslam'a gireceğini ümit ederdim dedi. Halit'te bir kaygı vardı. Ya Resulallah dedi, İslam'dan uzak kaldığım zamanlarda yaptığım hatalar için Allah'a dua eder misiniz dedi. Efendimiz buyurdu. İslam ve hicret geçmiş günahlara kefarettir. Bayram sevinci yaşıyordu Halit bin Velid. Sonra kılıcını çıkardı. Ey Allah'ın Resulü, al bu kılıcı. Ben bunu şimdiye kadar İslam'ın aleyhinde çok kullandım. Çok kötülükler yaptım. Artık kılıcı elime almak istemiyorum, almayacağım dedi. Efendimiz ona geri verdi kılıcını. Şimdi bu kılıcı İslam'ın lehine kullanacaksın dedi. Sen bundan sonra Allah'ın kılıcısın. Allah'ın adını diyarlardan diyarlara yayacaksın dedi. O da bunu yaptı. Diyarlardan diyarlara yaydı Allah'ın ismini. Diyarbakır mesela aylar süren muhasara aşılamamıştı. Halen daha dimdik duran Diyarbakır'ın kilometrelerce uzanan yüksek surları Aman vermiyordu. Halit çadırında kara kara düşünüyordu. O zaman ordunun başında değildi. Başını masadaki erzaklara çevirdi. Çadırına gelen günlük ekmeğin son birkaç gündür azaldığını fark etti. Hemen sordurttu. Hayır dediler. Ekmek her zamanki kadar geliyor. O zaman dedi bu işte bir iş var. Belki de bir hırsız var. Gizlendi ve gözlemeye başladı. Bir süre sonra çadırın altından bir köpek girdi. Çadırdan ekmeği aldı. Demek dedi hırsız buymuş. Ama şimşek gibi zekası bir anda parladı Halit. Bu köpek Diyarbakır'dan geliyor olmalıydı. Yoksa tahmini doğru muydu? Evet, takip ettiği köpek surların altından kimsenin göremediği bir delik bulmuş, oradan geçerek geliyordu. Halit 200 kişiyi yanına aldı. Bir gece ansızın surların altından sızarak şehri fethetti. Nice savaşlara katılmış ve hepsinden galip ayrılmıştı. Hicretin 8. yılında Mute'ye 3000 kişilik orduyu 200.000 kişilik Bizans ordusuna karşı gönderen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle demişti. Bu ordunun kumandanı Zeyd bin Harise'dir. Eğer ona bir şey olursa komutan Cafer bin Ebu Talip'tir. Ona da bir şey olursa komutan Abdullah bin Revaha'dır. Ona da bir şey olursa komutan Allah'ın kılıçlarından bir kılıçtır. Oradaki ferasetli sahabeler anlıyorlar ki o üç sahabe şehit olacak ve duygulanıyorlar. Dediği gibi de oluyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ordu çıkıyor Medine'den, varıyorlar 200 bin kişilik ordunun karşısına. Nasıl yiğitler ki ayakları titremeden şehitliğe koşuyorlar. Savaş başlıyor, bir bir şehit oluyor komutanlar. İslam ordusu akşama kadar dirense de dağılıyor. Halit bin Velid komutan seçiliyor. Harp dehasıyla ateşler yaktırıyor her yerde. Sağdaki askerleri sola, soldaki askerleri sağa, öndekileri arkaya, arkadakileri öne gürültüyle sevk ettirince düşman zannediyor ki destek birlikleri geldi, on binlerce insan geldi. Böyle zannedip geri çekiliyorlar tedbir için. Halit de orduyu alıp zayiat verdirmeden Medine'ye sevk ediyor. Böyle bir deha işte. Halit cihadın olduğu her yerde var. Mekke fethinde de var, putları kırmada da var, seferlerde her yerde adı geçiyor ve hiçbir savaşta da mağlup olmuyor. Hepsini anlatmak mümkün değil fakat ben Yermük Savaşı'ndan bir hatıra aktarsam herhalde kafi. Müslümanlar 40 bin kişi, Bizans ordusu 240 bin kişi. Savaş öncesi Batı kaynaklarında George diye geçen bir Bizans kumandanı atını sürüyor ve bağırıyor. Halit bin Velid buradaysa öne çıksın diyor. Öne çıkıyor Halit ve konuşmaya başlıyorlar. George diyor ki bizim aramızda şöyle bir söz dolaşıyor. Gökten sana Allah tarafından bir kılıç inmiş, adı da Seyfullah'mış. O kılıçla girdiğin her savaşı kazanıyor, her rakibini öldürüyormuşsun, doğru mu? Böyle düşünmeleri normal. Çünkü küçücük ordularla devasa orduları imha ediyorlardı Müslümanlar mucizevari bir şekilde. Hatta İran ordusuyla sahabeler karşılaştıklarında biraz sonra yenilgiye uğrayacak İranlılar İslam ordusu için şöyle demişlerdi.
Bunlar bir elçi grubuna göre fazla kalabalık, bir orduya göre de fazla azınlıklar. Böyle diyerek dalga geçiyorlardı. Ama savaş başlayınca canlarını kurtarmak için kaçıyorlardı. George bu soruları sorunca Halit dedi ki hayır, doğru değil bunlar dedi. Ne bir kılıç indi gökten ne de ben üstün bir insanım. Aciz bir kulum fakat peygamberim haktır. Onun sözü de musaddaktır. O bana Allah'ın kılıcısın dedi. Ve orada George'a kısaca İslam'ı anlatıyor ve tebliğ yapıyor. O Bizans kumandanı şehadet getirip Müslüman oluyor. Böyle bir sahneyi başka bir yerde görebilir misiniz yani? Hak dinin haricinde. Ve alnı secde görmeden İslam safına katılıp cihada katılıp şehit oluyor. Ve yine İslam ordusu o dev orduya karşı galip geliyor. Halit bin Velid her savaşta böyle galip gelince Hazreti Ömer onu görevden azlediyor, görevden alıyor. O da hiç sesini çıkarmadan dünün genelkurmay başkanı iken bugün asker olarak cihatlara tüm aşkıyla katılıyor. Medine'ye döndüğünde Halife Ömer'le karşılaşmış. Ömer ona demiş ki seni layık olmadığından ya da bir kusurunu gördüğümden dolayı görevden almadım. Tek bir sebepten dolayı görevden aldım. Her savaşta muzaffer olunca insanlar zaferin Allah'tan olduğunu unutup da senden bilmeye başladıklarından tedirgin oldum. Nitekim seni görevden alınca İslam ordusu muzafferiyetine devam etti. Bizi galip etmek Allah'ın işidir. Bizim vazifemiz mücadele etmektir, cihat etmektir. Allah'ın vazifesine, işine karışılmaz. Ve Halit, halifesinin bu hikmetli kararını duyunca ona sarıldı. Bu şekilde bir muhabbet geçti aralarında. Böyle de nefsine galip gelmiş, esas zaferi kazanmış bir erdi o. Yani hiçbir şekilde böyle bir enaniyet göstermedi. Bir gün savaşta Halit bin Velid'in sarığı düşer. O kargaşada bir türlü bulamaz. Savaş sonrası bütün orduya sarığını arattırır. Ne olacak sana başka sarık bulalım diyen sahabelere ısrarla onu bulmalarını söyler. Bulunan sarık eski püsküdür. Bunun için miydi Halit, biz sana daha güzelini bulurduk diyenleri Halit reddeder. Vallahi ben bu sarığı dünyalara değişmem. Zira bu sarığın içinde sevgililer sevgilisinin saçı ve sakalı sarılıdır. O güzeller güzeli nebiler nebisinin, kainat serverinin saçı ve sakalı sarığımda olduğu sürece hiçbir gazvede İslam'ın yüzü yenilgi görmemiştir. Öylesine bağlıydı, öylesine aşk doluydu peygamberine. Onun saçının teline bile böyle ihtimam gösteren bir insan nasıl olurdu onun sünnetine ihtimam göstermez? Gündüzleri fursan, geceleri ruhbandı. Gündüzleri cihatta at sırtında diyar diyar fetheden bir komutan, geceleri ise nefsiyle cihatta, ibadetle geçiren insanlardı sahabeler. Başta namaz olmak üzere sahabe efendilerimiz ömrünü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Efendimizin izinde geçirmişlerdi. Dedim ya, Halit bin Velid'in İslam'a girmesinden 3 sene sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat günüydü. O gün kainatın ağladığı, göklerin ağladığı, semanın ağladığı, bütün sahabelerin ağladığı bir gündü. Ve o gün Halit bin Velid Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a doyamayarak, hıçkırıklara boğularak ağlıyordu. Doyamamıştı ve kendine ah ediyordu. Keşke, keşke Resulullah'ın yanında biraz daha duraydım.
Biraz daha onunla beraber namaz kılaydım. Biraz daha evvel Müslüman olaydım da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında ona omuz verseydim. İşte o koca yürekli, koca komutan bir gün yataklara düşmüştü. Ölüm döşeğinde son anlarını yaşıyordu. O sırada eski dostu Said İbni Zeyd odaya girdi. Halit ağlıyordu. Dostunun önünde daha önce ağlamadığı bir şekilde ağlıyordu. Said bin Zeyd sordu. Ne o Halit? Ölüm korkusu mu? Halit bin Velid'in bakışları değişti bir anda. Azmi doğruldu ve sırtındaki gömleğini sıyırdı bir hışımla. Ne ölüm korkusu dedi. Bak ey Said, vallahi vücudumda kılıç, mızrak ve ok darbesi almamış hiçbir yer kalmamıştır. Allah'ın izniyle bütün ömrüm harp meydanlarında, cihat yollarında geçti. Fakat Halid'in bahtına develer gibi yatağında ölmek düştü. Ağlarım da ben buna ağlarım. Şehit olamadığıma ağlarım. İslam'a girdiğim günden beri şehadeti aradım. Ben şehadeti düğün gecesi olarak bilirdim. Ben şehadeti bana bir erkek evlat müjdelenmesinden daha çok arzulardım. Bana şehit olmaktan daha tatlı gelen bir şey yoktur. Ama Rabbim bana şehadeti nasip etmedi. İşte ben buna ağlarım diyor ve etrafındakileri de ağlatıyordu. Sahabenin büyüklerinden Said bin Zeyd dedi ki, sen duymadın mı ey Halit? Resulullah buyurdu ki, şehit olmayı Yüce Allah'tan samimi olarak dileyen kimseyi Allah rahat yatağında vefat etse bile şehitlerin derecesine eriştirir. Bir ömür şehadet şehadet diye yanan gönle Allah şehadeti nasip etmese bile o kimseyi şehit sayar. Halit en büyük müjdeyi almış gibi şimdi gözyaşlarını siliyor, hiç olmadığı kadar yürekten gülümsüyordu. Ve o koca kahraman evlatlarını yanına çağırdı. Vasiyette bulundu. Dedi ki, ben vefat ettiğim zaman atımı mezarımın yanına getirin ve üzerime toprağı kılıçlarla atın. Kılıçlarınızı da taşlara vurun. Vurun ki seslerini duyayım. Zira mücahitler kılıç şakırtısından hoşlanırlar. Allah'ın huzuruna giderken de o sesleri duymak istiyorum. Sonra atımı ve kılıcımı Halife Ömer'e gönderin. Zira benim tek mal varlığım atım ve kılıcımdır. Düşünün, onlarca savaş, yüzlerce ganimet kazanmış ordular kumandanı, yenilmez kahraman mal varlığı olarak sadece bunu elde etmişti. Evet, bir ömrünü Allah'ın yolunda koşarak harcayan Halit bin Velidler her türlü zorluğa, mihnete göğüs germişler ve o meşakkatlerin çıkardığı gürültüler artık onların zevk aldığı bir müzik haline gelmiş. İslam namına canını, malını, ömrünü harcamış, geriye dönüp ne makam, ne şeref, ne taltif istememişler. Son anlarında da cihadı, son anlarında da şehitliği, son anlarında da tüm mal varlıklarını Allah yolunda feda etmeyi düşünmüşler. Ölüm anında bile rahatı istememişler. Herkesin istediği rahat döşeğindeki ölüm onların korkusu olmuş. Fakat ne gariptir ki onların kabusları bizim rüyalarımız, bizim rüyalarımız onların kabusları.
Biz dünyanın keyfine ve lezzetine talip olurken onlar ahiretin ebedi nimetlerine kanat açmışlar. Halbuki Bediüzzaman Hazretlerinin de dediği gibi en bahtiyar odur ki dünya için ahireti unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin. Dünyaya ait işler kırılmaya mahkum şişeler hükmündedir. Ahirete yönelik işler ise baki elmaslar hükmünde. Biz elmasları alabileceğimiz tüm sermayemizi kırık şişe camlarına verirsek sormak gerekmez mi? Acaba aklımızı mı kaybettik? Üstad yine başka bir yerde diyor ya, dünya ise bütün şaşasıyla ahirete nispeten bir zindan hükmündedir. Öyleyse nefsimize soralım. Ey dünya perest nefsim, acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Evet, ömür sermayesi pek azdır, lüzumlu işler pek çoktur. Kısa olan sermayemizde Halit bin Velid'in ömrünü feda ettiği yola revan olmaktan daha hayırlı bir yol var mı? Siz söyleyin. Halit bin Velid'in kılıcı Hazreti Ömer'e ulaşınca Hazreti Ömer ayağa kalkar, dostunun hayalini gözyaşlarıyla kucaklar ve sesini yükselterek der ki, vallahi Halit bir başkaydı. Onun gibisini analar doğurmamıştır ve doğurmaktan da acizdir. Selam olsun Halid'e, selam olsun Halit gibilere, selam olsun Halit olmaya çalışanlara. Allah'a emanet.